Su başında durmuşuz, su başında durmuşuz, su başında durmuşuz. Çınarla ben, suda suretimiz çıkıyor, çınarla benim. Suyun şavkı vuruyor bize, çınarla bana. Su başında durmuşuz, su başında durmuşuz. Çınarla ben bir de kedi, suda suretimiz çıkıyor. Çınarla benim bir de kedinin, suyun şavkı vuruyor bize. Çınarla bana bir de kediye, su başında durmuşuz. Su başında durmuşuz. Çınar ben, kedi bir de güneş. Suda suretimiz çıkıyor. Çınarın benim, kedinin bir de güneşin. Suyun şavkı vuruyor bize. Çınara, bana, kediye bir de güneşe. Su başında durmuşuz. Su başında durmuşuz. Çınar, ben, kedi, güneş, bir de ömrümüz. Suda suretimiz çıkıyor. Çınarın, benim, kedinin, güneşin, bir de ömrümüzün. Suyun şavkı vuruyor bize. Çınara, bana, kediye, güneşe, bir de ömrümüze. Su başında durmuşuz. Su başında durmuşuz. Önce kedi gidecek. Kaybolacak suda sureti. Sonra ben gideceğim. Kaybolacak suda sureti. Sonra çınar gidecek. Kaybolacak suda sureti. Sonra su gidecek. Güneş kalacak. Sonra o da gidecek. Su başında durmuşuz. Su serin, çınar ulu. Ben şiir yazıyorum. Kedi uyukluyor. Güneş sıcak. Çok şükür yaşıyoruz. Suyun şavkı vuruyor bize. Çınara, bana, kediye, güneşe, bir de ömrümüze.